Kastamonulu abi nasıl, tatlı mı?
Çok mükemmel.
Hani sen yutacaktın baklavayı, teker teker götürüyorsun.
Abla sen yemiyor musun?
Ah bir de konuşabilsen. Emme basma tulumba gibi kafasını basıyor, sallıyor.
Abla nasıl? Şerbeti iyi mi? Efendim?
Onlar konuşamıyor.
Bunlar konuşuyor.
Abi hayırdır, ne yapıyorsun sen? Maden mi arıyorsun? Ne arıyorsun, ne?
Abi sen ne yapıyorsun? Hı?
Bir dakika, burada acayip bir olay var. Hayırdır abi, güzel mi?
Mükemmel.
Ne ne anlamadım.
Abi nasıl? Cevizi bol olmuş mu? Şahane, şahane. Şahane değil mi? Aynen. Şahaneymiş.
Özgür buraya bak. Abi hayırdır, nasıl, tatlı mı? Beğendim.
Güzel, güzel, mükemmel.
Güzel güzel, mükemmel diyor. Abla.
Yut, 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 yut hadi.
Abla götürüyorsun. Bura bitti.
Yut ama yutacak, yut, yut.
O burada bitmiş.
Yut, yut.
Yutacaksın yutacaksın.
Öyle bir şey yok. Yut.
Tabağı buraya attı. Uyanık uyanık.
Ya boğulacağım, boğulacağım, dur.
Hangisi attı onu? Yok yok öyle bir şey.
<laughs> Aha, alta batmış.
Uyanığa bak la. Altı atmış, bak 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 bak.
Allah Allah.
Yutacağım diyordu.
Yut abi, yut, yut. Midene otursun.
Bura yuttu.
Bu arada sağlık ekipleri hazır bekliyor değil mi?
Bura yuttu.
Yuttu mu? Maşallah.